Herkese iyi günler. Mide botoksu hastalarımızın kilo vermesine yardımcı olmak amacıyla midenin belirli bölgelerine yaptığımız botulin toksin enjeksiyonudur. Endoskopik yöntemle yapılır. Kendini kilolu hisseden, endekste de kilolu ya da obez ya da morbid obez olan hastalara yapılabilir. Yan etkisi olarak bilinen bir yan etkisi yok. İşlemle ilgili lokal yan etkiler olabilir ama bizim tespit ettiğimiz bir yan etkisi yok. Kilo verme konusunda hastalarımız mevcut kilolarının %15-20'sini botoksla verebilirler. İşlem günübirlik olarak saatler içinde yapılır. Aynı gün hasta işine dönebilir. Vücuda dağılma konusunda sistemik bir etkisi yoktur botoksun. Sadece mideye yaptığımız için midede lokal etkisi olur. Gebelere, emziren annelere yapmıyoruz. Mide balonundan farkı tek bir endoskopik işlemle yapılır. Balonda tabii midede balonu tekrar şişirmek için endoskopik seanslar gerekebilir. Çıkarmak için de ayrıca bir seans gerekir. Botoksta böyle bir işlem yok. Hastaların botoksa uyumu balona göre kat kat daha fazla iyi olmaktadır. Herkese iyi günler tekrar.